Ah, ben sana aşığım eğer elindeysen ne olur çal kapımı, eğer yüreğindeysen ne olur sil gözyaşımı.
Affet. Affet bu gece. Seni sevmekten vazgeçtim. Çünkü seni özlemeye artık tahammülüm yok. Üstelik bir gün her şeyin düzeleceğine olan inancımı da yitirdim. Ne küçücük bir ihtimal kaldı sana dair. Ne de azıcık da olsa hayalin. Ben yalnızca seni değil, umudumu da kaybettim. Az önce sesini duymak istedim. Cesaretimi toplayıp numaranı çevirdim. Ama arama tuşuna basmaya gitmedi elim. Yalnızca, yalnızca alo demem bile yeterliydi. İyi olduğunu bilmek, iyi olduğunu bilmek sadece istedim. Hala oralarda bir yerlerde nefes aldığını bilmek iyi gelecekti. Olmadı. Arayamadım. Sesini bile duyamadığım birini sevmek her geçen gün biraz daha, biraz daha yormaya başladı beni. Bu yüzden bir kere duyup bir daha özlemektense hiç aramayıp böylece unutmayı seçtim. Affet, affet bu gece seni sevmekten vazgeçtim. İsterdim ki şu an seni bu kadar anmışken kulakların çınlasın ve hatırla beni. Ara, ara, ara. Seni içimde tam öldürmek üzereyken Suçüstü yap, suçüstü yap bana. Yalandan da olsa halimi, hatırımı sor. İstersen sus, hiç konuşma. Ama orada bir yerlerde olduğunu, arada da olsa aklına geldi mi belli et. En çok şu an ihtiyacım var sana. En çok şu an sarılmanı istiyorum. Sevmeni istiyorum. Sevmeni istiyorum.
Eğer elindeyse
Sev beni.
ne olur
Sev beni.
çal kapımı.
İnan bana, bunun da hiçbir önemi yok. Ama bir zamanlar hiç sevmemişsin gibi davranman üzüyor beni. Ama tahammül edemiyorum. Edemiyorum. Çünkü bana hiç hak etmedim. Affet. Affet bu gece. Seni sevmekten vazgeçtim. Sigarayı bırakmazsam ortalama 40 yıl daha ömrüm var. Ama seni sevmeyi bırakmazsam korkarım ki öleceğim. Çünkü katlanamıyorum. Katlanamıyorum sensizliğe. Çünkü öyle işlemişsin ki içime, iliklerime. Sen yetmezliğinden öleceğim. Affet, affet. Bu gece seni sevmekten vazgeçtim. Bu gece, bu gece seni sevmekten vazgeçtim. Vazgeçtim.
Ah, seninle güzel Ankara güneşimiz, bu aşk yakar yüreğimizi. Ah, perde gözlerimizde göremeyiz hiçbir şeyi. Eğer elindeyse Ne olur çal kapımı, eğer yüreğindeysen ne olur sil gözyaşımı.